Herkese merhaba dostlarım, ben Adam Beyaz. Yepyeni güzel bir videoyla karşınızdayım dostlarım. Bugün böyle biraz belki hayatınızı değiştiririz. Belki bilmeyen, belki anlamayan veyahut da daha farkında olmayan birçok insan vardır diye size çok mantıklı, çok güzel bir para kazanma yönteminden bahsetmeye geldim dostlarım. Bu yöntemi kendim kullanıyorum, deniyorum, test ediyorum ve kazanıyorum. Sizler de tabii ki de bu kanalı takip ettiğiniz için kazanmak zorundasınız. Ben beni takip edip de kazanmayan insan görmek istemiyorum. Ondan dolayı bildiğim, tecrübelendiğim, yaptığım, kullandığım her şeyden sizlere bahsedeceğim. Kredi kartıyla para kazanma yöntemi dostlarım. Kazanç yöntemimiz tamamen bu. Çok ufak limitteki kredi kartlarıyla nasıl yıllık yüksek kazançlar sağlayabileceğinizi sizlere biraz bahsetmek istiyorum dostlarım. Şimdi geçelim biraz muhabbete. Bunlar tabii ki hayali rakamlar. Aslında gerçek rakamlar fakat bu rakamlar şu anda hani 3 aşağı 5 yukarı olabilecek rakamlardır. Bilginiz olsun. Ama genel olarak tahminler aynıdır. Risklidir. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendine güvenen, ben bunun altından kalkabilirim diyen insanlar araştırmalarını yapıp kendileri yapmak istiyorlarsa yapabilirler. Gelelim yöntemimize. Kredi kartıyla nasıl para kazanabilirsin dostum? Kredi kartı nedir ki işte evimin alışverişini yaparım, giysimi alırım, ayakkabımı alırım, taksitlendiririm, taksit taksit öderim. Ufak da bir faiz öderim. Kredi kartıyla ben bu şekilde mutluyum diyenler için çok yanlış bir kredi kartı kullanma yöntemi dostum. Para kazanmak istiyorsan kredi kartını bu şekilde kullanmamalısın. 5000 liralık bir kredi kartın olduğunu düşünelim. Bunu bir kenara koyalım. Şimdi 5000 liralık kredi kartını gittin X bir bankadan aldın, tamam mı? Bugünün şartlarıyla bugün ayın 4'ü, 4 Temmuz 2022. Altının gramının 1050 lira olduğunu varsayıyorum. İnternet fiyatlarında bu şekilde gösteriyor. Ufak tefek hani küçük dediğim gibi rakamsal olarak yanlışlar olabilir. Nedir? 1050 değil 1100'dür, 1000'dir. Ama 3 aşağı 5 yukarı 1050 lira olduğunu varsayalım. Okey. 5000 liralık kredi kartımızda kuyumcuya gittik ve 5000 liranın tamamıyla tek çekim alabildiğimiz kadar altın aldık. Bu ne kadar altın yapıyor? 4.76 gram altın yapıyor dostlarım. 5000 lirayla 1050 lira olduğunu varsayarsak 4.76 gram altınımızı aldık. Altınımızı koyduk cebimize. Mutluyuz. Yüzümüz gülüyor. Oo ne güzel altınımız var artık. 4.76 gram. Evimize gittik, yastığımızın altına koyduk. Aradan geçti bir ay. Bir ay sonra bu kredi kartının bir ödemesi var. Çünkü tek çekim öyle taksit maksit altında yok. Tek çekim yaptık abi. 5000 liranın aylık asgari ödemesi 1000 lira dostum. Bunda hemfikiriz değil mi? %20'dir. Asgari ödeme mevcut borcun %20'sidir. Bir sonraki ay Ağustos ayında 1000 liraya gittik, kredi kartımızı yatırdık. Gününü geçirmedik. Herhangi bir sorunumuz yok. 1000 liramızı yatırdık. Maaşımızdan veyahut da işte çalıştığımız yerden 1000 liramızı gittik kredi kartımıza yatırdık. 1000 lira kredi kartımıza yer açıldı. Koşa koşa gidiyoruz gene kuyumcuya. Kuyumcudan bu sefer 0.96 gram altını aldık 1000 liralık. Bir sonraki ay aynı sistemi bir daha yaptık. 0.94. Bir sonraki ay 0.90. Bir sonraki ay 88. Bir sonraki ay 76, 74, 72, 69, 65 ve 0.60. 12 ay boyunca, yani Temmuz hariç 11 ay boyunca kredi kartın 1000 lira asgarisini ödeyip o 1000 lirayla gittik koşa koşa gene altını aldık. Totalde elimize geçen toplam 13.4 gram altın olmuş oluyor. Bakın bir sonraki Temmuz ayında.
Elimizde 13.4 gram altın olmuş oluyor. Arkadaşlar yıllık verileri siz de araştırabilirsiniz. Google'dan bakın. Bir önceki yılın altın ne kadar, ondan önceki yıl altın ne kadar, ondan önceki yıl altın ne kadar. Ortalama olarak baktığımızda yıllık üzerinden %110 altında bir artış oluyor. Özellikle son 5 yıl. Dolayısıyla biz bir sonraki yıl %110 artmış bir şekilde düşünüp altının gramına 2200 lira diyebiliriz. Okey, bunlar işte tahmini rakamlar. Burada işte iş riske giriyor. Yani ekonomi düzelir, ortada herhangi bir sorun kalmaz. Bu gibi durum yaşanırsa altın yükselmez. Bu gibi durumda bu yapmış olduğumuz risk bizi zarara uğratabilir. Ama altın altındır. Gene kenarda durabilir. Problem yok. Velhasıl kelam bir yıl sonra 2200 lira olduğunu varsayalım altının. Okey miyiz? 13.4 gram altınımızı 2200'e çarptığımızda 29.480 lira kuyumcudan para aldık. Gittik 13.4 gramı bozdurduk 2200 liradan 29.480 lirayı cebimize koyduk. Okey. Şimdi bir maliyet çıkartmamız gerekiyor. Biz ne harcadık cebimizden, maaşımızdan gelen parayı, çünkü gittik asgari ücret ödedik. 5000 lira kredi kartından çektirdiğimizde cebimizden bir para çıkmadı. 4.76 gram altını aldık. Ondan sonraki her ay 11 ay boyunca 1000 lira kredi kartına para yatırdık. Yani 11.000 lira. Bunu bir kenara yazdık. 29.480'den bu 11.000 liraya çıktık. Ne kaldı? 18.480 lira. Bu 18.480'den nihayetinde içeriye bir 4.000 lira daha borcumuz var kredi kartına. Bu kredi kartının parasını gittik hemen ödedik bankaya. 14.480 lira cebimizde para kaldı. Bu 14.480 liradan düşmemiz gereken bir de faiz oranı var dostlarım. Çünkü asgarisini ödüyoruz. Tamamını ödemiyoruz. Asgarisini ödediğimiz için yıllık, yani toplamını ben yazdım, 2500 lira gibi bir faiz işliyor bize. Sürekli her ay asgarisini ödediğimiz. Bu 14.480'den 2500'de çıkarttığımızda 11.980. 12.000 lira diyelim, bir 20 lira da benden. 12.000 lira bir yıl sonunda %110 bir artışla cebimize kalıyor. Bu çok daha fazla olabilir. Enflasyon yükselir, altın tavan yapar ve senin kazancın burada 20.000 liraya kadar çıkabilir. Ama biz ortalamaya 3 yıllık, 5 yıllık ortalamanın artışına göre baktığımızda bile enflasyon yüksek olduğundan, altın fiyatı sürekli yükseldiğinden dolayı, ya daha doğrusu dolar değer kazandığından dolayı bizim bir yılda aylık 1000 lira, yıllık 12.000 lira sadece 5.000 liralık kredi kartımıza bir gelir elde. Şimdi bu size aylık 1000 lira hani çok büyük bir para değilmiş gibi gelebilir. Fakat bunu 50.000 lirayla, 50.000 liralık bir kredi kartıyla yaptığınızda aylık 10.000 lira kazanmış olacaksınız dostlarım. Bu kazanç sistemi bütün ekonomistlerin, bu işten anlayan, finanstan anlayan insanların kredi kartlarını döndürdüğü, yaptığı sistemdir. Altın her zaman güvenli liman. Kötü tarafını düşünelim. Yani kötü senaryoyu düşünelim. Kötü senaryo nedir? Altın yükselmez. Bu kadar kar etmeyiz. Fark etmez abi, yarısı kadar bile yükselse 6.000 lira kârdasın. Önemi yok. 6.000 lirayı at gitsin. Varsay ki yükselmedi. İstediğin kârı bulamadın. Abi altın orada dursun. Senin hedeflediğin rakam 2200 liraysa sen 2200 lira gelene kadar kredi kartının asgarisini öde ve git o 1 gram altını al at kenara. 1 gram altını al at kenara.
2200 lira olduğunda inan ki çok büyük kar etmiş olacaksın. Ha bu arada tabii ki de neden bunu kredi kartıyla yapıyoruz? Neden kredi sistemiyle yapmıyoruz? Bunun kredi sistemi de var tabii ki de. Şimdi şöyle, daha demin bir düştüğümüz 2500 liralık bir faiz durumu vardı. Bu faiz durumu tamamen bankanın vermiş olduğu kredi kartına faiz oranı ile alakalı. 1.9, 1.8 civarı bir faiz oranı var. Bankadan bankaya değişiyor. Kredilerde, ihtiyaç kredilerinde sen gidip kredi çektiğinde minimum 2.20, 2.30, 2.35 daha da yükseliyor bu. Faiz oranları ödersin. Ondan dolayı kredi çekmek şu anda kredi kartını döndürmekten daha mantıksız dostlarım. En başarılı sistem budur. Hem az ödersin, minimum 5000 lirada 1000 lira ödersin. Hem altınını kenara koyarsın, hem de altın değeri kazandığı zaman gider satar, paranı cebine koyarsın. Bu evet bizlerin, yani benim de kendi yapmış olduğum bir sistemdir dostum. Bu sistemle yıllık üzerinden baktığımızda aylığa vurduğumuz zaman çok güzel karlar kazandığımı size açık açık söyleyebilirim. Bu benim küçük bir ekonomik sihirbazlığımız diyebiliriz, cambazlığımız diyebiliriz. Artık adını ne koyarsanız koyun ama bu yasal olan bir şey. Herhangi bir gayrimeşru veyahut da yasal olmayan bir durum söz konusu değil. Bunu bankalar bize yapmamızı sağlıyor ve biz de yapıp tabii ki de bu fırsattan istifade ediyoruz. Bunu bilmeyen, duymayan dostlarım da istifade etmesini, bu sistemi duymasını istiyorum dostlarım. Çünkü çoğu insana bir kazanç sistemi kapısıdır bu ve bu kazanç kapısını herkesin öğrenmesini istiyorum. Özellikle benim takipçilerim para kazanmak zorunda. Daha demin de söylediğim gibi dostlarım. Ben Adam Beyaz. Bugün benden bu kadar dostlarım. Size olabildiğince bu tarz bilgilendirici, nasıl para kazanacağınızı, yani öyle saçma sapan işte Almanya'da iş fırsatı falan değil abi. Ekonomiyle, finansla, parayla nasıl para kazanacağınızla alakalı birçok video bu kanalda olacak. Lütfen takip edip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.